Şimdi bu e, neyi nazara vermek istiyorum ben? Bu e, Hacer-ül Esved ne demektir? Hangi esmaya mazhar? E, bununla e, enfüsi ve afaki hakikatlerin e, münasebeti ne? Şimdi bak iki tane yer okuyorum, yer okuyorum külliyattan. Bunun münasebetini yapıyorum. Enfüsi ve afaki. Ne abi? Mesela bir tanesi Mesnevi Nuriye'den, bir tanesi de e, mektubattan geçiyor. E, ben bu fırsattan istifade ederek o safları işhal edip tahiyyatta getirdiğim eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah olan imanın tercümanına, imanı ifade eden, tercümanlık yapan bu cümle. Evet. Mübarek Hacerül Esved'e tevdi edip emanet bırakıyorum. Bu cümleden ve yukarıdaki paragraftan Hacerül Esved'in tanımını, münasebetini koyuyor. Bir de şu cümle. E, Mesnevi Nuri'de şarkta namaz kılanın başını Hacerül Esved'in altına koydurur. Ve şehadetlerini, bu çok önemli, Hacerül Esved'e muhafaza için tevdi ettirir. Şimdi e, Hacerül Esved e, hakikat noktasında neymiş? E, şehadetlerin emanet ve muhafaza için bırakıldığı bir yermiş. Ne demek bu? Şimdi Hacerül Esved Cenab-ı Hakk'ın şahit isminin İsmi Azam noktasındaki tecellisi. Şimdi imanın altı şartı var, İslamiyet'in beş şartı var. Bunların hepsinin enfüsi ve afaki birer alamet, sembol, simgeleri var yani. Bu Hacerül Esved kelime-i şehadetin azamiyet derecede alameti ve sembolü olmuş. Mesela ben oruç tutuyorum, değil mi bak? E, hareketler yapıyorum, ya şey namaz kılıyorum, hareketler yapıyorum. Eğiliyorum, kalkıyorum, kıbleye dönüyorsun. Enfüsi ve afaki, yani cesetle düşündüklerinin karşıdaki bir afaki muhatabiyeti var. Oruç tutuyorum, yemekler, içecekler, bak bir münasebeti var. Kelime-i şehadet getiriyorum. Evet, bunun afaki alemdeki münasebet kuracak yine Hacerül Esved. Nasıl yani? Şimdi bu Cenab-ı Hakk'ın abi, e, İsmail Hocam, ilahi bir kanun bu. Allah külliyatı cüziyete koyar. Hatta e, e, Ayet-el Kübra'da diyor ki bak, kelime-i tevhidin ehemmiyetli bir sırrı. Bak bu çok önemli. İslamiyet'in ve imanın derin bir medarı külliyatı cüziyete koymasıdır diyor. Nasıl yani? Bak insanı düşün. Cenab-ı Hak bu, bu insanı bir damla nutfeye koymuş. Aynı insanı bir parmak izine koymuş. Aynı insanı değil mi? Bir e, kulak izine koymuş. Yani külliyatı cüziyete koymuş.
Ağacı, afaktan misal verelim. Ağacı çekirdeğine derc etmiş. Öyle değil mi? Ee, Leyle-i Kadir'i yirmi yedinci geceye derc etmiş. Bak hepsinin bir alameti, sembolü var. Külliyatı cüziyete koymuş. Öyle değil mi abi? Bu ince ve derin bir sır yani. Evet. Ne kadar Müslüman var Adem Aleyhisselam'dan kıyametin kopmasına kadar şehadet getiriyorlar ya. He, evet. O şehadetin afaki alemdeki alamet ve sembol simgesi Hacer-ül Esved. Bütün o şehadet getirenlerin şehadetlerini o taş muhafaza ediyor. Önder abi. Ve Cenab-ı Hakk'ın şahit isminin azamiyet derecede sembolü olmuş Hacer-ül Esved yani. Peygamberimiz diyor aleyhissalatü vesselam bu taş daha önce beyazmış yani. Hmm. Ama işte insanların işlemiş olduğu günahlardan dolayı şimdi siyahlaşmış yani. Ve Hacer-ül Esved'in abi enfüste de karşılıkları var. Peki Hacer-ül Esved'in enfüste karşılığı ne? Şimdi o Mescid-i Haram bölgesi e, mesela imanın mali kalptir. Kalp, Kabe, arş. Bu üçü hadiste geçiyor. Aynı demek. Farklı bakış yani farklı bakış açısı, açısıyla abi. Mesela Kabe'ye zahir olarak bak. Evet, batını insandır. Hakikati Kabe insanın kendisidir yani. Nasıl yani? Bak. Şimdi dairevari insanlar namaz kılıyorlar ya abi. Dairevari. Şöyle. O Kabe'yi ortadan çek. Herkes birbirine secde ediyor bak. Öyle değil mi? Hakikati Kabe insanın kendisi. Kabe'nin mazhar olduğu esma hangisi? Rab esması. Hmm. Rabbe hadel beyt var ya. O Rab esmasının rububiyet, azami tecellisi kimde? Oradaki mahiyeti, yani sureti Kabe, hakikati Kabe benim kendim yani. Şimdi şeyi söylemek istiyorum. Enfüsü karşılığı, Mescid-i Haram'ın e, bizdeki karşılığı, bak kalp neydi Risale-i Nur'da? E, fikirlerinin yansıdığı dima, hissiyatlarının yansıdığı vicdan. Şimdi Mescid-i Haram, evet, orası e, vicdan yani. O Mescid-i Haram, o bölge. Vicdanın anasırı erbası dört ya. Enfüs-i alemde Hacer-ül Esved insanın latife-i Rabbaniyesi. Latife-i Rabbaniye'nin şeyi neydi? Müşahede yani. Şahitlik yani. Biz de onu Latife-i Rabbaniye yapıyor. Nasıl yani? Abi ne anladıysak yani. Yani imanın mali kalptir. Bak Kabe kalp aynıydı ya. Kalbin bir köşesinde ne var? Hacer-ül Esved var. Öyle değil mi? Ve bak düşün, e, o tavaf startı Hacer-ül Esved'le başlıyor. Yani senin şahitliğinle beraber diğer bütün letaifler başlıyor. Nasıl yani? E, mesela kafir niye namaz kılmıyor? Allah'ı görmediği için. Şahitlik yapamadığı için. Yani Hacer-ül Esved'e elini süremediği için, öpemediği için yani. Ne anladıysak artık. <laughs>